Mutlu günler yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün de söylemiştik, e, milyonlarca emeklinin gözü kulağı dünkü Bakanlar Kurulu toplantısından sonraki açıklamadaydı. Açıklama yapıldı. E, S S K ve Bağkur emekli maaşı için ilave yüzde beş e, zam yapılırken emekli maaşının alt sınırı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarıldı. Ama bir de iki bin yirmi dört yılı Emekliler Yılı ilan edildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Bunu konuşacağız ama tabii daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Önce e, yılımız kutlu olsun.
Yılınız kutlu olsun.
E, buradan emekli dostlara bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, e, bol parayı görünce azmayın. Erkekler pavyonda, kadınlar konken masalarında parayı yemesinler. Sonra aile huzurunuz bozulur. Ahir ömrünüzün son demlerinde mutsuz olursunuz. Yani paraya alışmak zordur. Tasarruf edin, çoluk çocuğunuza ayırın. Bunun iyi günü var, kötü günü var. Ee, sağ olsun e, Sayın Cumhurbaşkanımız bol bulamaç dağıttı parayı. Yani tamam anlıyorum, nereye koyacağınızı şaşırıyorsunuz da e, bana da durmadan yatırım tavsiyesi, hoca bu kadar parayı ne yapacağız? Nerede değerlendirelim diye soruyorlar. Ya gayri, tamam, gayrimenkul almak için biraz mütevazi bir para. Ama hiç değilse borsaya girebilirsiniz, spekülasyon yapabilirsiniz ama dikkat edin, borsa dengelerini de bozmayın. E, bu arada paranızı da borsada kaptırmayın. E işte mevduat yapın. Bak enflasyon yüzde elli ama sizde yüzde yüz elli ama size yüzde elli faiz veriyorlar. İşte en güzeli paranızı enflasyona yedirirsiniz. Onun için yani böyle akılcı birçok yöntem var. Ee, tabii süt peynir almakta falan zorlanabilirsiniz ama ya onu da yemeyin zaten. Bu yaşta çok yemek zararlıdır arkadaşlar. Tamam, tansiyonunuz var, şekeriniz var. Yani işte eşinizle beraber oturun. Kabak çekirdeği, ay çekirdeği çitleyin diyeceğim ama ona da bütçeniz yetmeyebilir. Yani ya siz kuru ekmeği yiyin yeter.
Evet, gerçekten e, hani bu, bu kadar iyi yapılabilir.
Ya şaka bir yana Ebru, şaka bir yana bu e, zalimlik. Çok net söylüyorum. Zalimlik. E, Erdoğan'ın gücü Mehmet Şimşek'e yetmedi. Şimşek'in dediği oldu. Bunun iki tane e, sebebi olabilir. Bir, Erdoğan ya nasılsa benim kitlem tıpış tıpış gider, kuzu kuzu ampule basar oyunu diyerek emeklileri önemsemedi. Ben din, iman, ahiret diye bunları nasıl kandırırım, vatan millet Sakarya diye gaza getiririm, sandığa giderler oyunu bana gene verirler diye Emekliye, memuru, dul yetim önemsemedi. Ya da ya bu seçimi zaten kazanamayacağım, e, uğraşmayalım, işte bütçe dengelerini kuralım falan dedi. Ama e, ben buradan e, bizi izleyen, bizi severek izleyen ve gittikçe kalabalıklaşan dostlarımıza şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın otuz bir Mart geçtikten sonra dört yıl seçim yok. Seçime giderken size bunu yapan iktidar seçimsiz dört yılda ne yapacak siz onu düşünün. Ben siyasete çok girmek istemiyorum ama eğer bu seçimlerde iktidarın kulağı çok ciddi çekilmezse bu umursamazlıkla dört yılda emekli, ücretli, dal, dar gelirli, e, dul, yetim e, paspas yapılıp çiğnenir. Aklınızı başınıza devşirin. Yani e, tabii herkes oy kullanmakta serbest, istediği partiye oy verebilir. Demokrasinin gereği bu. Ama netice itibariyle oy verdiğiniz siyasi hareket bütçeyi yapıyor ve bütçe bir tercih meselesidir. Parayı kime verecek? Yani bütçe dediğin şey parayı kimden toplayacağım, parayı kime vereceğimdir. Tamam mı? Bu, bu tamamen bir tercih meselesidir. Siyasi iktidarların politik e, görüşlerine göre de bu tercihler şekillenir. İşte sermayeden olan parayı halktan toplar, sermayeye verir. E, halktan yana olan e, sermayeden toplar, halka verir. O zaman halkın refahı artar. Öbür türlü e, işte sermayenin gücü artar, tekelleşir sermaye, tekelleş, tekelci sermayeler oluşur. Bu beş çeteler dediğimiz yapılar oluşur. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Sonra siz viranelerde sürünürken K Ş N'lerde yaşayanlara alkış tutarsınız. Bunu da anlamak zor tabii.
Evet. Peki, e, gelelim o zaman biraz da küreselde neler yaşanıyor. Dün de konuşmuştuk. E, Kızıldeniz'de yaşananların bize de aslında çok fazla etkisi olacağı, bütün küreselde olduğu gibi. E, Shell, İngiliz enerji devi. E, Shell de e, Kızıldeniz üzerinden yapılan tüm sevkiyatlarını süresiz olarak askıya aldı. E, diğer taraftan e, Amerika'da e, denizcilik şirketlerine Kızıldeniz'e girmeyin ultimatomu verdi. E, küreseldeki ekonomistlerin yorumları da şöyle, e, Husi saldırıları daha fazla enflasyona yol açabilir. E, İran, Irak ve Suriye'deki İsrail noktalarında vurması savaş yayılıyor endişesini arttırdı. Savaş daha da büyüyecek e, diyorlar. Ne diyeceksiniz, bu Kızıldeniz'de yaşananlar gerçekten daha da büyüyerek devam edecek galiba, değil mi?
Şimdi Kızıldeniz'de yaşananlar çok açık ve net söylemek gerekirse küresel enflasyonu tetikler. Yukarı yönlü, olumsuz yönde etkiler. Rusya da bunu bilerek yapıyor. Yani İran'ı kullanarak yapıyor. İşte sen bana ekonomik yaptırım uygularsan ben de senin ekonomini dinamitlerim demeye çalışıyor. İran işte e, dün de sanıyorum Pakistan'daki bir takım yerleri de vurdu. Pakistan sert bir nota verdi. E, yani dünya böyle nasıl söyleyeyim Bıçak sırtı bir dengede gidiyor. Her an işler çığırından çıkabilir. Tabii o zaman konuşacağımız son şey enflasyon olur. Ama şu andaki şeyle Kızıldeniz rotasının iptali hem mal tedarikinde e, zaman kaybına yol açacaktır. Hem de e, lojistik maliyetleri yükseleceği için e, dünyada enflasyon tetikleyecektir. Yalnız e, buradan Türkiye'ye bir fayda çıkabilir Ebru. Bunu kimse söylemedi. Şaşıyorum niye söylemediler. E, tabii Avrupa büyük tedarikçi, büyük ithalatçı. E, Türkiye, Çin, Hindistan, Vietnam, Kore gibi ülkelere göre bir anda lojistik avantaj elde etmiş oluyor. Hem Avrupa'ya çok yakın hem de önünde bir engel yok. Yani sen bugün mal sipariş ettiğin zaman mal ne bileyim otuz günde değil de altmış günde gelecekse e, bu e, bir aylık ekstra bir lojistik sorun demektir. Bir de maliyeti bindirince bir takım talepler Türkiye'ye yönelebilir, özellikle base mallarda. E, ve bu da Türkiye'nin e, ihracat şansını arttırabilir.
Evet. Yani krizden Türkiye'ye bir şans doğabilir diyorsun. Umarım.
Doğabilir, doğabilir. E, çünkü akıllıca kullanırsa tabii, döviz kurlarını doğru noktaya oturtursa e, yani Türkiye'ye yarayabilir ve bu Avrupa içinde Türkiye'yi uzun vadeli güvenilir tedarik noktası olarak belirleme şeyini doğurabilir. Ama yeter ki biz bunu akıllı kullanalım, böyle maceralar peşinde heder etmeyelim.
Evet. Peki dün iki bin yirmi dört yılı e, yatırımlarını konuşmuştuk. İşte yine e, ulaştırmaya e, para ayrılacak, en büyük para oraya demiştik. E, bugün de e, Bloomberg News'e e, konuşmuş Devlet Yatırım Ofisi Başkanı e, Türkiye'nin. E, otoyollardan sağlığa kadar uzanan kamu özel sektör ortaklığı olarak adlandırılan projelerde anlaşmaların mümkün olabildiğini söylemiş. Hani bir taraftan otoyollar yeniden yapılıp bir taraf zengin edilirken diğer taraftan e, onların işletmeleri yine e, başkalarına verilebilir şeklinde. E, hatta e, yirmi iki tane şehir hastanesinden birinin e, Körfezli bir Arap yatırımcıya satışı konusunda da görüşmelerin sürdüğünü söylemiş. Peki buna ne diyorsun?
E tabii ballı kaymaklı devlet garantili kazanç. Dünyada birçok grup, yani şu anda yerli gibi görünen gruplarına birçoğunun zaten yabancı ortağı var. Birçok sermayedar böyle bir kazancı ortak olmak isteyebilir. Çok karlı görünüyor. Bu işte devletin yatırım bütçesinden ayırdığı parayı ne şekilde dağıtacağı, ne şekilde kullandıracağı falan da bunu da göreceğiz. Ama şu anda bu kamu özel ortaklığı dediğin e, kamu özel sömürüsüne dönmüş vaziyette. Yani bir liralık işi on liraya yaptırırsam bu ortaklık olmaz. Bu sömürü olur. Önce burada e, işin fiyatını doğru belirlemek lazım. Sonra ödeme koşullarını doğru belirlemek lazım. Sonra işin kalitesini ve yani gerekli mi? Bunu doğru belirlemek lazım.
Evet. Peki, e, ben bir daha bu Kızıldeniz'e dönmek, aslında Kızıldeniz'e dönmek değil de e, bundan e, işte en fazla savaş dönemlerinde altın güvenli liman olarak e, görülür deniliyor. E, birazcık altında bir e, gerileme olsa da herhalde e, yine bir yükselişe geçecektir, değil mi?
Aslında altında gerileme yok. Dolarda bir güçlenme var. E, o da bu savaş nedeniyle.
Evet.
E, yani altın bir kere kaos dönemlerinin yıldızıdır. İkincisi altın uzun vadede para ve servet saklamanın en doğru yoludur. Yani altın olanın başı ağrımıyor. Macera yapmıyor. Tamam, para kazanmış olmuyor ama en azından servetini koruyor.
Evet. Diyelim bugünümüzü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar yılınız kutlu olsun diyelim. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Emekliler aman dikkat diyorum bak tekrar. Sonra başları belaya girmesin.